Arkadaşlar bugün sizler Muhittin'le PES2017 oynayacağız.
Biz Real Madrid, karşımızdaki Türkiye.
Niye biz Türkiye'deyiz?
Abi Türkiye şey şimdi
Biraz güçsüz.
güçsüz. 2020'de şimdi kalecileri daha güçlü. Oyuncuları daha güçlü. 2020 olsa ben Türkiye olurum yani. En sevdiğim oyuncular Türkiye'si.
Hadi yağmurlu ya.
We will be underway very shortly, once all the
Bugünkü gibi.
Hava yağmurlu mu lan?
pleasantries
Geliyorum.
Yağmurluydu.
Gentlemen, and this is Jim Beglin.
Bugün yağmurluydu ya.
Delight to have him on board. Yes, Peter, it's a privilege to be
Yağmur yağmış olur.
Aynen.
here. It really is.
Başlatıyorum maçı.
Başlat.
Arkadaşlar mavi benim.
Kırmızı.
Beyaz takım biziz.
Kırmızı takım Türkiye.
Başlattım Ali. Sen de.
So off we go then.
Güzel bir pas.
Arkadaşlar oyunda kötü olabiliriz.
And that's not the ball he wanted.
Ben çünkü oyunda yeni başladım.
Sen de Ali.
Ben de bakayım.
Hı hı.
Pas. Pas dedim de ben sana pas verdim lan.
Good idea, just poorly executed.
Ha. Türkiye iyi oynuyor. Türkiye iyi oynuyor. Vallahi içimizden geçerler bunlar bizim.
Well intercepted, really alert to the danger.
Pas pas pas.
Marcelo field.
Ronaldo'ya doğru. Bak Benzema'ya atacağım tık.
Cristiano Ronaldo.
Oğlum orada şut çeksene gol ya.
Neden şut çekmedin?
Kanka şey bizim bu normal maç mı yoksa lig maçı mı?
And it's Benzema. Nicely controlled.
Normal.
It's a good way of trying to make things happen.
Ha oğlum o zaman çekeyim. O zaman bir şey olmaz.
There's a few who could follow that example.
Ha.
Ah be oradan sen çek diye vermiştim.
Into immediate danger.
Türkiye dalga dalga geliyor.
Tries a through ball.
Helal. Önünü kesti.
Back to the keeper.
Oğlum artık yani 3 gündür de oynuyoruz yani öğrendik.
Bak hava. Hayır, havadan verseydim keşke.
Acknowledges that he should have come up with something better there.
Havadan vermek nasıl oluyor ki?
Well, he simply failed to just put a little more oomph.
L1 artı 3 iken. Bak ne <laughs>
Oha L1 artı 3 geldi. O kadarını nasıl yapayım lan ben?
Marcelo, new option.
L1 artı 3 gelmiyor adam. Matematik mi lan bu?
Rafael Varane forwards.
Artık la oradan şut mu çek?
Şut çektim. Hadi be. Oh.
Dağlar lan kaleye vursaydın. Ronaldo, Ronaldo.
Onu istemeden oldu. Şut çektim de yanlışlıkla çektim.
Another throw.
Yani isteyerek çektim o anlamda değil.
Yani kale.
Yanlışlıkla yanlış tarafa çektim.
Bak topu ne geçtim ben.
Ben kullanayım.
He wants to doing here.
Ben kullanayım. Ben kullanayım. Sen kullan. Benim şu koy.
Penaltı dur, çok iyi.
Benim Anıl demişim.
Tamam.
Anıl nereden çıktı AQ? Kaç dakika oldu lan? Oğlum video 7 dakika oldu. Hani şeydi daha 43. dakikadayız. Vur oğlum ya.
Hadi gol.
Zaten video 7 dakika.
Gol, gol, gol.
Kaleci nereye zıplıyor? Top nereye gidiyor lan?
Dakika kaç?
Nerede?
Bakalım belki birazını keseriz dakika.
Great surface. It only took a minute for that shoulder to send the keeper completely the wrong
He harbiden ben bunu kessem zaten.
Neden?
way. He
Arkadaşlar bunun montajı yüksek. Arkadaşlar biz biraz gelişip gelelim hatta. Ben burayı keserim.
43 dakika dur, ilk yarı bitsin.
Perfectly, it's 1-0.
43 dakika kalmış.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Aslında kesmeye karar vermedim. Muhittin onu dedi. Tamam. Kesmeyeceğim o zaman. Ama bir yerini keseceğim.
Maç bitti ilk.
Tamam arkadaşlar biz burayı kesiyoruz.
I wasn't expecting that.
Biz bir yerden sonra geri başlayalım. İsterim zaten.
Needed to be better than that, and he knows it.
Hadi, hadi Benzema. Git Benzema. Çek topu. Git. Vur.
Oğlum mavi kendim sanıyordum lan.
Danger averted for now.
Ben gidiyorum.
Shoots!
Aa, ve gol değil. Gol! Gol, gol, gol!
Sen çok güzel şut çek.
Asist!
Çok güzel arkadaşlar, güzel şut çekti, izleyin.
Well there, and the results really precise.
Bak aldı.
His instinct told him the keeper would strike
Şöyle bir vurdu kaleci. Ben vurdum golü.
Gol!
It's really left.
Ali olmasa yani ikinci golü atamazdı.
He was a little quicker than everyone else.
Büyük ihtimalle.
That second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and better add to their lead or close it out.
Ben de o zaman öyle bir taktik kullanacağım.
Surely they'll manage equally well.
Senin taktiğin pas.
Turkey some do-or-die defending.
Vermedi.
And that's very well
Bana da Ronaldo değil.
Oğlum nasıl alamadım o topu ya?
played. What a good solid tackle that was. He knew his team were vulnerable and something had to be done.
Ben süper topu çalıcıyım ha. Oradan bana pas verebilirsin.
Great, great commitment.
Oradan bence bana pas vermelisin.
Rafael Varane to the wing.
Nereye verdin lan?
Ronaldo ya.
Cristiano Ronaldo.
Ya.
Oğlum ya.
Ama güzel verdi mi Ronaldo?
Aynen.
Some activity here on the touchline.
Ama sanki biraz yana kaydı yani.
There's going to be a change.
Ah!
Benden mi?
Go again.
Bizden.
Nasıl ya? Keşke o anda değmeseydim.
Ha değmeseydim bile.
Cristiano Ronaldo gets it back.
Ah! Değmeseydim bile 11'den çıkmış oldu.
Seems now to be all about width. Well, when you have the personnel to create in wide areas, then they need to see as much of the ball as possible.
Gol mü?
Ne kim?
Bale, free kick for that.
Dur biz o Ali biz oyuncu değişikliği yapacağız.
He pushed his luck to the very limit, and the refs just lost patience with him.
İstersen biraz durdur.
Oyuncu değişikliği.
Yani oyuncularımız yoruldu.
Kanka ben zaten montaj yapacağım ya. Boş ver.
Burayı o kadar yorulmuyor.
Ben konuşmaya gerek yok. Buraları duymayacaklar zaten.
Good challenge.
Os geliyor aga.
That's plain and simple.
Al Ronaldo'yu al. Oh.
They refuse to allow a turn.
Ama faul.
Gol değil kanka orası.
İtti itti.
Gol değil ama ya.
Out for a throw in.
Bas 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 bas.
Al.
Kanka oradan bir şut çek. Oradan.
Modric.
Bana pas ver şut.
Ronaldo.
Pas kanka dibindeyim lan dibindeyim. Versene.
<laughs> Lion Bale. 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 Bale.
Pas yanındayım pas. Oğlum pas dedim de pas ver işte ya.
Maç bitti.
94 dakika. Yendik.
Battles to win it back.
Son pasımı verdim. Kanka pas ver son pasımı. Vur.
Tries a through ball.
Hadi lan. Oğlum bir gol daha atarız lan biz. Yok kanka yok gitti gitti. Boş ver. Ben oynamam hadi be.
Toni Kroos gets it back.
Şut! Hadi.
Ball's come loose and the chase is on.
Ah be son gol bitti.
Whistle's gone and they've got themselves a free kick.
Afwan. Ben Ali orada çok iyi.
Keeping the play square.
Dur dur Ali dur.
Ali Ali Ali.
Oğlum şöyle vurayım ya. Oğlum bak gol atayım. Oğlum zaten kazanırız. Bari hayır bir kerecik gol vurayım ya. Ya lütfen ya. Ya lütfen ya. Hadi bak gol atacağım.
Ali ben vuracağım.
Oğlum zaten kazanıyoruz. Boş ver ya.
Sana antrenman da attırırım. Free kick antrenmanı var.
Ya tamam ya. Vur. Gol değil ama izle. Tamam bu gol olur. Bak oğlum şu bak nasıl vuracaktım ben.
Vuruyorum vuruyorum.
Ben normalde nasıl vuracağımı göstersin. Al. Bitti oyun.
Clearance now. Can they make something of it?
Sen daha güzel vuruyorsun.
Evet.
That is that.
Bak orada ben kalenin direğinin birazcık ucundan vuracaktım.
The artists have painted their pretty pictures.
Olmazdı o işte.
Only one team in it.
Onları ben.
How would you summarise what we've seen today, Peter?
Görüşürüz arkadaşlar.
Well, if you can find a weakness, Peter, maybe it's
Antrenman da yapalım mı?
Antrenmana gerek yok zaten montajım o zaman yetmez.
exploit it.
Bay bay.